Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Nedret Yıldızhan. Şiir ünitesindeyiz bu dersimizde ve buna bağlı olarak da Fecr-i Ati Edebiyatı şiirinin özelliklerine ve saf şiirin özelliklerine değineceğiz. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Fecr-i Ati şiirinin özellikleriyle başlayalım. Fecr-i Ati aslında bir topluluk ve Türk Edebiyatı'nda bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yılları arasında varlık gösteriyorlar ve etkili oluyorlar. Bu topluluğun bir özelliği var, bir beyanname yayımlıyorlar ve bu beyannameyle sanat anlayışlarını anlatıp edebi çevrelere bunu duyuruyorlar. Fecr-i Ati beyannamesi Türk Edebiyatı için ilk olma özelliği taşıyor. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla da Fecr-i Ati sanatçıları bir beyanname yayımlayan ilk topluluk Türk Edebiyatı'nda. Servet-i Fünun sanat anlayışına tepki olarak ortaya çıkmışlar. Servet-i Fünun'da sanat için sanat anlayışı vardı. Fecr-i Ati sanatçıları ise sanat şahsi ve muhteremdir diyorlar. Her ne kadar tepki olarak ortaya çıkmış olsalar da aslında Servet-i Fünun döneminden farklı bir sanat anlayışı ortaya koyamamışlardır. Hatta taklit boyutunda benzer eserler kaleme almışlardır. Sanata şahsi ve muhteremdir diyorlar, değerli kılmışlar sanatı. Buna bağlı olarak da bireysel temalar ve konular işlemişler. Özellikle de eserlerinde aşka ve doğaya yer vermişler tema olarak. Sanatı önemsedikleri için buna bağlı olarak dilleri ağır, üslupları ise sanatlıdır. Servet-i Fünuncular gibi Fecr-i Ati topluluğu sanatçıları da aruz ölçüsünü kullanır. Ve yine Servet-i Fünun'da olduğu gibi şiirde parnasizm ve sembolizm akımları etkilidir. Yine unutmamamız gereken bir ifade. Fecr-i Ati şiirinin en güçlü şairi Ahmet Haşim'dir. Fecr-i Ati sanatçılarından pek çoğu sonraki yıllarda milli edebiyat anlayışını benimsemiştir. Yalnız bu cümleden kimi bağımsız tutmalıyız? Ahmet Haşim'i. Çünkü Ahmet Haşim sanat hayatı boyunca sanat anlayışından ödün vermemiş bir şair.
Fecri Ati sanat anlayışı Türk Edebiyatı'nda kısa süreli etkili olmuştur. Bunu dersimizin başında da söylemiştik. Çünkü bin dokuz yüz dokuz ile bin dokuz yüz on bir yıllarında etkili arasında etkili oluyor. Peki kimlermiş bu topluluğu oluşturan şairlerin, sanatçıların başlıcaları? Ahmet Haşim, Yakup Kadri, Fuat Köprülü, Ali Canip, Refik Halit, Aka Gündüz ve Tahsin Nahit. Bunların pek çoğunu Milli Edebiyat döneminde de görebiliriz. Gelelim saf şiirin özelliklerine. Batı kaynaklı bir şiir anlayışı bizde de Ahmet Haşim'le birlikte görülmeye başlanıyor. Amaç neymiş bunda? İyi ve güzel şiir yazmaktır saf şiirde amaç. Ve bunu başarmak neyle mümkündür? İyi bir çalışmayla mümkündür. İyi ve güzel şiir yazmak amacında oldukları için şiirde biçimi önemsemiştir saf şiir anlayışını benimseyen şairler. Önemsedikleri bir başka da bir başka şey ise müzikalitedir. Buna bağlı olarak da sözcüklerin ses özellikleri bu şairler için önem kazanır. Peki müzikaliteyi sağlamak için neyi önemserler aynı zamanda? Ahenk unsurlarını da önemserler çünkü şiirde müzikalite ahenk unsurlarıyla sağlanır. Peki hangi temalara yönelmişlerdir? Aşk, yalnızlık, ölüm, çocukluk yıllarına duyulan özlem ve bireyin iç dünyasına yönelirler. Dil her şeyin üstündedir anlayışıyla şiirlerini biçimlendirmişlerdir. Şiirde özgün imgeler kullanırlar ve özgün bir şiir dili oluşturmaya çalışırlar. Çünkü dili her şeyden üstün tutarlar. Sanat için sanat anlayışı egemendir. Onlar için şiir soylu bir sanattır. Dikkat edin, bir şeyi öğretmez, açıklamaz. Anlam geri plandadır. Şiir müzikalitenin de katkısıyla anlatmaz, hissettirir, sezdirir. Şiirde en değerli şey dizedir onlar için. Sembolizmden etkilenmişlerdir. Batı kaynaklı olduğunu söylemiştik. Peki kurucusu kimdir dersek dünya edebiyatında sembolizmin de temsilcileri arasında sayılan Paul Valéry'dir. Türk edebiyatında ilk örneklerini kim vermiştir? Ahmet Haşim vermiştir. Ahmet Haşim'i kim izler? Yahya Kemal Beyatlı izler. Sadece Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat şairlerince değil, Cumhuriyet döneminin bazı şairlerince de benimsenmiştir bu şiir anlayışı. Peki kimler tarafından benimsenmiş bakalım? Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranaz, Ahmet Hamdi Tanpınar, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Asaf Halet Çelebi ve Yedi Meşaleciler.
Sorumuzla devam edelim. Bir parça verilmiş. Peki bu parçayla ilgili nasıl bir çalışma yapmamızı istiyor sorumuza bakalım. Bu parçada bahsedilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir demiş sorumuzda. Topluluk sanatçıların Batı edebiyatındaki benzerleri gibi belli ilkeler çevresinde birleşmesiyle ortaya çıkmıştır. Topluluk sanatçıların Batı edebiyatındaki benzerleri gibi belli ilkeler çevresinde birleşmesiyle ortaya çıkmışlar. Demek ki belli ilkeler oluşturdular ve o doğrultuda hareket edecekler. Sanat sanat içindir görüşüne sanat şahsi ve muhteremdir ilkesiyle karşı çıkan bu topluluk şiirde sembolistleri örnek almıştır. Sanat şahsi ve muhteremdir. Kimin ilk, hangi topluluğun ilkesiydi? Fecr-i Ati topluluğunun. Doğru cevabımız C seçeneği. Neden Servet-i Fünun olamaz? Servet-i Fünun sanatçıları sanat için sanat görüşünü, görüşünü savunurlar. Ama onlar bu görüşe farklı bir anlayış getirmişler. Sanat şahsi ve muhteremdir demiştir Fecr-i Ati sanatçıları. Garipçiler olamaz. Onlar sanatsal üsluptan uzaktır. Hisarcılar da garipçilere tepki olarak ortaya çıkarlar. Ulusal bir sanattan yanadırlar. Milli edebiyatta yine sanat geri plandadır. Toplumcu bir yaklaşım vardır. Doğru cevabımız biraz önce de söylediğimiz gibi C seçeneği. Evet, yeni sorumuza bakalım. Yukarıda şiir hakkında bazı düşünceleri verilen sanatçı hangi edebiyat akımını benimsemiş olabilir? Parçamıza bakalım. Şiir sözle musiki arasında bir kavramdır. Sözle musiki arasında. Sözden ziyade musikiye yakındır. Aynı zamanda şiir anlaşılmak için değil, dikkat edin, anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılır. Şiirde mana aramak boşunadır. Hatta şiirde mana aramak sesiyle müsemma bülbül kuşunu eti için avlamaktan farksızdır. Anlam ön planda değil, anlamak, anlaşılmak üzere yazılmıyor. Sözle musiki arasında musikiye yakın, o zaman hangi akımdan söz ediyor olabilir? Tabii ki sembolizmden B seçeneği. Parnasizm olamaz, şiirde gerçekçiliktir parnasizm. Duyguya yönelmez, gerçeklerden beslenir. Realizm romanda ve hikayede karşımıza çıkan gerçekçilik akımıdır. Romantizmde duygular ön plandadır, karşı, karşıtlıktan yararlanılır. Sürrealizmde de bilinçaltı devrededir. Doğru cevabımız B seçeneği.
Yeni sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Fecr-i Ati toplu, topluluğu ile ilişkilendirilemez diyor. Bakalım şimdi. Manifesto ile ortaya çıkma. Evet, Fecr-i Ati topluluğu bir bildiri yayımlıyordu ve onunla ortaya çıkıyordu. A'yı eledik çünkü ilişkilendirilemez dedi. Toplumun edebi zevkini yükseltecek toplantılar yapmayı planlama. Evet, böyle bir planlamaları vardır. Eledik. Değişik türlerden eserlerin bulunduğu kütüphaneler kurma doğru, ilişkilendirilebilir. Batı, batılı anlamda ilk edebiyat tarihi ara, araştırmalarını başlatma ilişkilendirilebilir. Eserlerde toplumsal konular üzerinde durma, sanat şahsi ve muhteremdir diyorlardı. Bireysel temaları işliyorlardı eserlerinde, toplumsal konular üzerinde durmuyorlardı. Doğru cevabımız E seçeneği. E seçeneği Fecr-i Ati topluluğuyla ilişkilendirilemez. Yeni sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Haşim'in edebi kişiliği ile ilgili değildir? Yine olumsuz bir yargı var, dikkat edelim. Şiirlerinde musikiden ziyade anlama önem vermiştir. Ahmet Haşim sembolizmi benimseyen bir şair. Sembolizmde müzikalite ön plandadır ki Ahmet Haşim anlaşılmak üzere şiir yazmaz. Onların derdi hissettirmek, sezdirmektir. Anlatmak, anlaşılmak değildir. O zaman şiiri sembolizmi de benimsediğine göre anlama mı yakın olacak, musikiye mi? Ya da şöyle söyleyelim, musikiyi mi önemseyecek, anlamı mı önemseyecek? Musikiyi önemseyecek. O zaman doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Türk şiirinde akşam şairi olarak tanınır. Evet, şiirlerinde akşam motifini sıkça kullanır şair. Bu yüzden de akşam şairi olarak anılır. B'yi eleriz. Şiirlerinde sembolizmin etkileri görülür. Evet, açıklama yaparken de ifade ettik. Şiirlerinde bireysel konulara yer vermiştir. Evet. Birçok şiirinde serbest müstezat nazım biçimini tercih etmiştir. Evet. Doğru cevabımız biraz önce de söylediğimiz gibi A. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati için ortak bir özellik değildir? Aslında Fecr-i Ati tepki olarak ortaya çıkıyordu ama ortaklıkları da varmış demek ki. Ama biz neyi arayacağız? Ortak olmayanı. Estetiğe önem vermeleri. Evet, hem Servet-i Fünun için hem de Fecr-i Ati için bunu söyleyebilirim. Estetik ön plandadır. Sanatlı bir dil anlayışına sahip olmaları. Evet, her ikisi de sanatlı dili benimser. Özgün ve etkin birer edebi ekol kabul edilmeleri. Özgünlüğü zaten Batı edebiyatından etkilenerek oluşturmuşlardır sanat anlayışlarını. Etkinliklerine gelince Servet-i Fünuncuların sanat anlayışı etkindir.
Etkili olmuştur. Ama aynı şeyi Fecri Ati için söyleyemeyiz. Zaten iki sene gibi kısa bir sürede etkili oluyor ve Servet-i Fünun'un devamı niteliğinde. Onunla benzer özellikleri gösterir edebi eserler yazmışlar. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Bu konuda bir ortaklıktan söz etmek mümkün değil. D'ye de bakalım. Batı edebiyatını örnek almaları. Evet, ikisi de Batı edebiyatını örnek alır. Tiyatro türüne fazla eğilmemeleri, evet, her ikisi için de geçerlidir. Dizeler verilmiş, bir şiirden alınmış dizeler var. Peki bu dizelerle ilgili nasıl bir çalışma yapacağız? Sorumuza bakalım. Bu dizeler şekil, anlam, zihniyet ve gelenek bakımından incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Dikkat edelim, olumsuz bir yargı var. Dizelerimize de bakalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. A seçeneğinde redife yer verilmiştir diyor. Hemen ilişki kurabileceğimiz dize sonlarındaki sözcüklerimizin altını çizelim. Merdivenlerden sözcüğünün diğer sözcüklerle benzerliği yok. Benzer olan yaprak ve ağlayarak. Yaprak kök halinde, ağlayarak ise türemiş bir sözcük. Kelime halinde redif arayamam. Ek halinde de redif arayamam. O zaman sadece uyağa bakacağım. Hangi sesler benzeşmiş? Rak sesleri benzeşmiş arkadaşlar. O zaman burada üç ses benzerliğinden ne oldu? Zengin uyak oldu. Solmak, olmak ikisi de fiil ve makta eylemin o an gerçekleştirildiği anlamını veriyor. Her ikisinde de ortak ek. O zaman makta ne olacaktır? Redif olacaktır. Görevleri ve anlamları aynı olduğu için. Elimizde ne kaldı arkadaşlar? Dikkat edin. O ve L sesi kaldı. İki ses benzerliğinden tam uyak. Redife ulaştık, zengin uyağa ulaştık, tam uyağa ulaştık. Redife yer verilmiştir dedi. Evet, ulaşabiliriz. Biz ulaşılmazı arayacağız. Yarım kafiyeye yer verilmiştir. Biz kafiyeleri bulduk ama yarım kafiye yok. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Şiirde imgelere yer verilmiştir. Evet, merdiven hayatı ifade eder. Bir imgedir. Yapraklar, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak diyor şair. O da bir imgedir, anıları temsil eder. O zaman şiirde imgelere yer verildi. Sembolizme özgü nitelikler görülmektedir diyor. Evet, şiirin bir müzikalitesi var okurken ve semboller kullanılmış, imgeler kullanılmış. D seçeneğine de ulaşırız. Şiire hüzün ve karamsarlık hakimdir. Ne demişti? Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak, yüzün perde perde solmakta diyor. Evet, hüzün ve karamsarlık hakimdir. Doğru cevabımız B seçeneği.
Yeni sorumuz geldi. Akımlar var. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıdaki gibi düşünen üç şairin hangi akımlardan etkilendiği söylenebilir diyor. Olumlu bir yargı, dikkat edin. Anlaşılan şiir, şiir değildir. Anlaşılan bir şiir aramıyor. Şiir asla düz yazıya çevrilmez. Anlamı geri planda bırakan sanat anlayışı hangisidir? Sembolizm. O zaman A'yı ve B'yi eledim. Bir de sembolizmden söz ediyor çünkü. Kafiye şiirin altın çivisidir. Şiir kuyumcu titizliği isteyen bir uğraştır. Biçimi önemseyen bir sanat anlayışı. Hangisidir o da? Parnasizm. O zaman aslında buldum. Klasizm ve romantizmin yer aldığı D'yi ve E'yi eledim. Üçe de bakalım. Şiirde ak ve kara yan yana olmalıdır. Tezattan söz ediyor. Güzelliklerin altında zıtlıklar gizlidir. O da bizi neye ulaştırır? Romantizme. Doğru cevabımız C seçeneği. Yeni sorumuzda bir cümle verilmiş. Bu cümlede sözü edilen şiir anlayışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen okuyalım cümlemizi. Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkan bu şiir anlayışına mensup şairler dil işçiliğine büyük önem verirler. Dil her şeyin üstündedir diyen hangi sanat anlayışıydı acaba? Bu yüzden az ve öz şiir yazmayı tercih ederler. Kimi tarif ediyor bu cümle? Saf şiir anlayışını benimseyen şairleri. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu dizelerde yer alan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor soruda. Dizelerimize bakalım. Garip, güzel, sonra mahzun. Işıkla yağmur beraber. Bir türkü ki gamlı uzun ve sen gülünce açan güller. Şimdi dikkat edin. Bir türkü ki gamlı demiş. Gamlı olmak insana has bir özelliktir. Ve neye verilmiş? Türküye verilmiş. İnsan, insana has özelliklerin insan dışındaki varlıklara, nesnelere yüklenmesini biz ne diyorduk? Teşhis, içinde şahıs saklı. Kişileştirme yapılmış. Son dizemize bakın. Ve sen gülünce açan güller. Güllerin açması doğal bir süreçtir. Ama şair sevgilinin gülmesine bağlamış. Yani güzel bir nedene bağlamış. Hüsnü talil yapmış. Hüsnün Hüsn kelimesi güzel demek, oradan aklınıza gelsin. Peki bu durumda doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir tabii ki. Hemen diğer sorumuzla devam edelim.
Numaralanmış bu dizelerin hangilerinde söz sanatı yoktur demiş. Söz sanatı arayacağız. İlk dizemize bakalım. Her şey yerli yerinde. Masa, sürahi, bardak. Hepsi gerçek anlamıyla kullanılmış. O zaman burada söz sanatı yok. Mecaz ifade yok. İkinciye bakalım. Serpilen aydınlıkta dalların arasında. Serpilen bir şey var. Ne serpilebilir? Tohum serpilebilir. Ama bu neye verilmiş? Aydınlığa verilmiş. Fakat serpilen şey açıkça belli edilmediği için, yani aydınlığın kendisine benzetildiği unsur belirtilmediği için burada ne sanatı var? İstiare sanatı var. Büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman. Zamanı neye benzetti? Büyülenmiş bir ceylana. O zaman burada da teşbih sanatı var. Sessizlik dökülüyor bir yerde yaprak yaprak. Sessizliği neye benzetti? Dökülen yapraklara benzetti. O zaman burada da teşbih sanatı var. Hangisinde sanat bulamadık? Birincide doğru cevabımız yalnız bir ifadesiyle A seçeneği. Yeni sorumuz kafiye sorusu. Aşağıdakilerin hangisinde tam kafiye kullanılmamıştır diyor. Hemen bakalım. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Dikkate alacağımız kelimeler güller, bülbüller. Kelimemizin kökü gül, kelimemizin kökü bülbül. Lerler, redif. Hangi sesler, geride kalan hangi sesler benzeşti? Ül sesleri benzeşti, tam uyak. O zaman A seçeneğini eledik, kullanılmamıştır demişti. Solmakta, olmakta, solmak, olmak. Hemen bakalım. Maktalar redif. Ek ortaklığından fiile gelmişler çünkü. Geri kalan ol sesleri de tam uyak. B seçeneğini de eledik. Vur pençeyi alideki şemşir aşkına, gülbange asmanı tutan pir aşkına, aşkına sözcükleri görev ve anlam bakımından ortak olduğu için redif. Elimizde ne var? Şemşir ve pir. Hangi sesler benzeşti arkadaşlar? İr sesleri. Yalnız dikkat edin. İ düzeltme işaretiyle yazılmış. İki ünlü değerinde kabul ederiz biz onu. Bir, biz onu. Bir de R sesi var. Üç ses benzeşti. O zaman zengin uyak. Doğru cevabı bulduk mu? Evet, C seçeneği. D seçeneğimize de bakalım. Köroğlu düşer mi yine şanından? Ayırır çoğunu er meydanından. Şanından ve meydanından sözcüklerine bakacağız. Şan, meydan, ından, Her ikisinde de ortak ek, dolayısıyla redif. Geriye hangi sesler kaldı? An sesleri kaldı. O da tam uyak. E seçeneğine bakalım. Çok sürse ayrılık, aradan geçse çok sene, biz sende olmasak bile sen bizdesin yine, yine, sene ve yine sözcükleri hangi sesler benzeşti? N sesleri benzeşti. Tam uyak. Sorumuzun başında da söylediğimiz gibi doğru cevabımız C seçeneği. Diğer sorumuza da bakalım. Yahya Kemal Beyatlı'nın düz yazı türündeki eserleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kendi gök kubbemiz, Eğil Dağlar. Eğil Dağlar düz yazıdır ama kendi gök kubbemiz şiir türündeki eserlerini içerir. A seçeneğini eleriz. Aziz İstanbul, kendi gök kubbemiz. Yine kendi gök kubbemiz şiir türündeki eseri eledik. Kendi gök kubbemiz eski şiirin rüzgarı ile ikisi de şiir türünde eledik. Eğil Dağlar eski şiirin rüzgarıyla, Eğil Dağlar düz yazı eski şiirin rüzgarıyla şiirlerini içeriyor. D'yi eledik. Aziz İstanbul ve Eğil Dağlar her ikisi de düz yazı türündeki eserlerini içeriyor. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimizde Fecr-i Ati Edebiyatı şiirine ve saf şiirin özelliklerine değinip bunlarla ilgili sorular çözdük. Bir başka derste tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle esen kalın.